Oo, pazarlığa denk geldik. Pazarlığa denk geldik.
Selamünaleyküm.
Pazarlık bitti mi?
Allah hayırlı
Kolay gelsin. Bitsin artık.
Hayırlı olsun.
Hayırlı işler.
Bitirmiyor, bu iddia diyor. Hoş geldiniz.
Kaç diyorsunuz?
Abla 38 liraya pazarlığı bitirelim dedim, amcam razı oldu.
Siz kaç istiyorsunuz?
35 verdik, 36'ya aldık.
Vekilim ortayı siz bulun.
37 olsun.
37.
Kastamonu.
Hadi.
Tut, bırak 37. Ya alan
Bir liraya çeşit kaç
Arkadaşım vekili mi kıracaksın? Tut adamın elini hayır gör de.
Hadi.
Kastamonu 37 37.
Tut elini tut bir kere tut.
Kastamonu.
Tamam, kırmıyoruz, 38.
38 diyor zaten. 38 diyor zaten.
37 37.
37 bak.
Ama ihtiyacı var bence ya.
38.
Olmuyor, 38.
37 diyor. 37 yapalım.
Abi alıcı gibi duruyor. Bence verin 38.
Bu çok iddia.
Tamam 37 buçuk yap. Yok yok olmuyor.
37
50 kuruş da mı olmuyor ya? Niye?
Ya üzmeyin kardeşim.
Kaç ton var? Nereye gidiyor?
Vekilim 37 buçuğa sallayın elini vekilim.
38 olsun.
Sallayın elini 37 buçuğa.
37 buçuk.
Tamam.
38 lira.
37 buçuğa hayırlı olsun.
37 buçuk lan.
Sünnet sünnet.
Kaç kilo? Kaç kilo bu?
38.
Hayır.
38 bitti, 38.
Ona ihtiyacı var.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Alana da hayrını görsün, satan da.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefa.